Merhaba, karma deneme sorularına bakalım. K ve L'den eşit hacimde alınarak yapılan karışımın öz kütlesi D1, eşit kütlede alınarak yapılan karışımın öz kütlesi D2 oluyor. D1 bölü D2 oranı kaçtır? Şimdi bir eşit hacimde bir de eşit kütlede sorulmuş. İlk önce K ve L sıvılarının öz kütlesini bulalım. DK eşittir. Öz kütlenin formülü neydi? M bölü V. K için yazarsak grafiği şurada kesmiş. Kütlesi 80, hacmi 20. Buradan öz kütlesi 4 gram bölü santimetre küp olarak bulunur. Aynı şekilde DL'ye bakarsak DL eşittir. Tam grafiği şurada kesiyor. Kütlesi 40, hacmi 20. Öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp olur. Şimdi D1 dedi eşit hacimde aldığı. Eşit hacimde formülünü yazarsak karışımın öz kütlesi eşittir D1 artı D2 bölü 2. Yani bunların ortalamasını alıyoruz öz kütlesinin. O da K'nınki 4, L'ninki 2 bölü 2'den 3 gram bölü santimetre küp olur. Buna soruda D1 demiş. D2 dediği eşit kütlede alınan. Onun da formülü 2 çarpı D1 çarpı D2 bölü D1 artı D2 idi. Bu da 2 çarpı 4 çarpı 2 bölü 4 artı 2. Yukarısı 8 çarpı 2'den 16 bölü 6'dan. Bu da ne yaptı? 8 bölü 3. Bu ikisinin oranı D1'i 3 bulmuştuk. 3 bölü 8 bölü 3. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarparsak bu da 9 bölü 8 olarak bulunur. Evet, bir başka soru. 0-6 saniye aralığındaki ortalama sürat kaç metre bölü saniyedir demiş. Şimdi burada konum zaman grafiği verilmiş. Yani aslında gittiği yolun zamana bağlı grafiği verilmiş. Süratin formülünü yazalım. Sürat eşittir alınan yol bölü zaman demekti. Burada sürat konum zaman grafiği olduğu için direkt gittiği yolu gösteriyor. Başlangıçta cisim 30 konumundan başlamış. İkinci saniyeye kadar hala 30 konumunda, yani cisim duruyor. Sonra 2 ile 4 saniye aralığında burada bakın 30 metre yol gitmiş. 30'dan 60'a. 30 artı 4 ile 6 saniye aralığında 60'tan 30 konumuna geri gelmiş. Yani 30 metre daha yol gidiyor. Bölü toplam zaman 6 saniye.
Bu da ne yapar? 60 bölü 6'dan 10 metre bölü saniye bunun sürati. Bir başka soru. Cisme kuvvetler etki ediyor. Cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi bu Newton'un hareket yasaları ile ilgili. Temel yasa neydi? F net eşittir M çarpı A. Net kuvvete bakarsak sola doğru 20 var. Şu ikisi sağa doğru ittiriyor. Bunlar da kaç yaptı? 40 Newton. Bunlar ters yönlü olduğu için net kuvvette ikisini birbirinden çıkartıyoruz. Yani 40 eksi 20 eşit olacak. Cismin kütlesi 5, ivmesini bilmiyoruz. Buradan 20 eşittir 5A, ivmesi de 4 metre bölü saniye kare olarak bulunur. Bir başka soru. Yere göre potansiyel enerjileri EX, EY, EZ arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Şimdi cisimler asılmış X, Y, Z cisimleri. X ipi 2T kadar geriyor. Y 3T, Z ise 4T kadar. Şimdi bu ip gerilmesi bunun kütlesiyle alakalı. Yani biz bunun kütlesine 2, M eşittir 2 diyorum. Bunun kütlesine 3, bunun kütlesine 4 diyebiliriz ip gerilmesinden. Potansiyel enerjinin formülü neydi? E potansiyel eşittir MGH. Yerine yazalım X için EX eşittir. Kütlesi 2. G hepsinde aynı, almamıza gerek yok. H yerden yüksekliği 2 verilmiş. Yani bu 4G yaptı. Y'nin kütlesi 3 çarpı G çarpı yerden yüksekliği 1. Bu da 3G. Z'ye bakarsak Z'nin kütlesi 4 çarpı G çarpı yerden yüksekliği de 3 bölü 2. Şu 4 ile bu 2'yi sadeleştiririz. Burada 2 kaldı. Çarparsak 6G oldu. Yani sıralarsak Z büyük X'ten, o da büyük Y'den. Bir başka soru. K'nın yer değiştirmesinin L'nin yer değiştirmesine oranı kaçtır? Şimdi burada yalnız konum zaman grafiği vermiş. Burada ise hız zaman grafiği. Konum zaman grafiğinde direkt ne kadar yer değiştirdiğini bulabilirim. 4 saniyede 10 metre yol gitmiş. Yani K'nın yer değiştirmesi 10 metre, sıfırdan başlayıp 10 metre gitti. L'nin yer değiştirmesi hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi verir.
Yer değiştirmeyi belirledik. Bunun alanını bulursak bu tarafında 10 değer var. Burada 4. 10 çarpı 4'ten 40 metre olur. Bunların birbirine oranı kaçtır demiş. Birincisi 10, diğeri 40. Oranları da sıfırlarını atarsak 1 bölü 4 olarak bulunur. Bir başka soru. K termometresinde ölçülen 50 derece K, L termometresinde hangi değere karşılık gelir? İşaretleyelim. Gösterdiği değer ortaya yazılıyor. Burası 50. Bunun gösterdiği değer X. Şimdi işlemleri yaparsak bundan bunu çıkartıyorduk. 50 eksi 0 bölü 80 eksi 0 eşit olacak. X eksi eksi 40 x eksi eksi 40 bölü 120 eksi eksi 40. Buradan da 50 bölü 80 eşit olur. X artı 40 bölü burası tabi toplanıyor. 160 oldu. Buradan sadeleştirirsek şu ikisini sadeleştirelim, daha kolay olacak. Bu 2. 2 ile de içler dışlar çarpımı yaparsak 100 eşittir x artı 40. X'in değeri buradan 60 olarak bulunur. 60 derece L. Bir başka soru. M cismi yaklaştırıldığında nötr KL cismine artı yüklü M cismi yaklaştırılırsa bir işaretlerini bulalım. En son maddelere bakarız. Artı cismi yaklaştırdık. Artı ne olacak? Yanına eksiği çeker. Artı en uzak noktaya itti. Şimdi burada bir de topraklama var. Topraktan gelen elektronlar burayı nötrler. K ucu artı yüklenir. Yanlış. K ucu eksi yüklendi. Topraktan çubuğa eksi yük geçer. Topraktan çubuğa eksi yük geçer. M küresi nötr olur. M küresi aynı yükünü taşır. Bu da yanlış bir ifade oldu. Evet, bir başka soru. 0-10 saniye aralığındaki ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Ortalama hızın formülü, ortalama hız. Neydi hızın formülü? Yer değiştirme bölü yazdım zaman.
Şimdi yer değiştirmeyi bulurken bu hız zaman grafiği, hız zaman grafiğinin alanı bize yer değiştirmeyi verir. Alanını hesaplayalım. Şu grafiğin altında kalan alanları hesaplamamız gerekiyor. Burası eksi 10 ile 4'ü çarptık. Eksi 40. Bunların arasında 4 değer var. Bu tarafta ise 20 değer var. 4 çarpı 20'den burası 80. Burada 2 değer var. 8 ile 10 arasında. Bu tarafta ise 10 değer var. Burası da 20 oldu. Toplam yer değiştirmesine kadar şurası zaten 100 yaptı toplarsak. 100'den de 40'ı çıkarttık. 60 bölü zamanda grafikte 10'du. Demek ki bunun ortalama hızı 6 metre bölü saniyedir. Bir başka soru. Cismin katı haldeki öz ısısı kaçtır? Bu sıcaklık ısı grafiği. Yukarı doğru çıkışlarda kör macit. Düzlerde ne kullanıyorduk? Kör emel. Şimdi ikisini de uygulayalım. İlk önce birinci basamaktakini uygulayayım. Bu formülden yazarsak Q'su buraya kadar yani ısısı 200. Eşit olacak. Kütlesini vermemiş. M çarpı C'si bilmiyoruz. Delta T'si sıcaklık farkı 80'e kadar çıkmış. İkinci basamaktan yapalım. Q'su 400. Kütlesini bilmiyorum. L erimesi 80. Buradan şu ikisini sadeleştirdik. Kütlesini hesaplayalım. Bu da ne oldu kütlesi? Her tarafı 8'e bölersem 40 bölü 8. Bu da 5 gram çıktı. Sonra birincide bunu yerine koyarsak 200 eşittir kütlesi 5 çarpı C çarpı 80'den. Buradan birer tane sıfır sildik. Bununla bunu sadeleştirdik. 4. Yani buradan öz ısısı 4 olarak bulundu. Bir başka soru. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet F kadardır. İlk önce bu F'yi bir yazalım. F'nin formülü neydi? K çarpı Q çarpı Q2 bölü D kare.
F dediğini yazarsak K, Q, 3Q bölü D kare olarak yazdık. Küreler birbirine dokundurulup aynı yere konulduğunda K'nın L'ye uyguladığı kuvvet kaç F olur? Küreleri birbirine dokundurursak toplam yükü paylaşırlar. İkisinin toplam yükü eksi 2Q. Bunu nasıl paylaştıracağız? Eksi Q bu alır. Eksi Q bu aldı. Şimdi F kuvvetini yazarsak K çarpı Q, Q yükleri bölü D kare yazdık. Şimdi başlangıçta bizim F dediğimiz 3'tü. Yani biz 3'e F dediysek burası sabitler 1 yapıyor. 1'e kaç F deriz? Buradan F eşittir 3x diyelim. Ben şurayı arıyorum. Kaç F diyeceğimi. O yüzden her tarafı 3'e böleriz. F üssü dediğimiz F bölü 3 olarak bulunur. Şuraya L erimeyi ekleyeyim de sabit bir değer. Evet, bu şekilde bu da.